Merhabalar YouTube, Zenless Zone Zero'nun bir bölümünde daha devam ediyoruz. Yan görevleri yaptığımız bir bölümden daha devam ediyoruz. Burada beni rastgele bir şekilde durdurdular. O yüzden buradan devam etmem gerekti. Yerini göstereceğim size birazdan. Zaten şu anda görüyorsunuz, şurada Noodle dükkanı var. Noodle dükkanının tam önündeki aradayım. Burada durdurdular beni ve ilk yan görevimize böylelikle başlıyoruz. Bakalım bakalım bu bölümde neler olacak. Kaç tane görev yapacağımızı bilmiyorum. Aşağıda zaten her birinin zamanlarını falan görebilirsiniz ve aynı zamanda eğer ki bu seriyi de beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Bunlar önemli şeyler. Bu arada görevin ismine falan bakıp onları da not almam lazım, yoksa patlarız. Neyse, notumu aldım. Gerçi işaretlemeyi unuttum. Hemen şöyle start diyelim buna ve başlayalım. Yani bu bölümde amacım olabildiğince hızlı bir şekilde 36 levele ulaşmak ya da artık 36 level olamıyorsam 36 levele ne kadar yaklaşabilirsem o kadar iyidir. Çünkü ana görevlere devam edeceğim bu bölümden sonra. Eğer ki çok fazla görev olursa elbette hani bir sonraki bölümü de yan görevler yaparım. Ondan sonraki bölümü ana görevler yaparım ama bakacağız işte bunlara. Bu arada neredeyse bütün yan görevleri bitiriyoruz. Yani çok az bir şey kalacak. Birkaç tanesi işte level sınırı var. Onları yapamayacağız sadece. Yani bazılarının böyle 40 level olmanız falan gerekiyor. Ben daha 35 levelim. Onları falan yapamayacağım. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok gibi. İnternette acil diye bir şey varmış. Hangisi bu? Alalım onu da. Burada iki tane daha görev var. Onları birazdan alırız. Hollow'a git diyor. Hollow'a. Hadi bakalım. O zaman bu kısa bir görev değilmiş. Genellikle çünkü yan görevler ortalama olarak bir 2-3 dakika falan sürüyorlar. Ama bazıları burada işte Hollow'a girdiklerimiz genellikle daha uzun oluyorlar. Combat'mış. Yani combatlar diğerlerine göre daha kısa. Ama arada bir işte daha uzun olanları da çıkabiliyor. Bu arada tamam, doğru yaptım takımı. Önce Elen, sonra Soukaku'nun gelmesi gerekiyor. Üçüncünün ismini bilmiyorum hala. Böyle yaptığımda benim kombomu yapabiliyorum çünkü. Bayağı hoş bir combo. Eğer bilmiyorsanız da size gösteririm zaten birazdan.
邪魔しないで。回避して。
Şöyle geri elene dönmemizi sağlıyor bu combo işte. Hemen şu vuruşu yapıyoruz, sonra geri elene. Hiç Soukaku'ya falan girmiyoruz. Yani acil durum olursa elbette Soukaku'ya geri gidilebilir ama acil durum olmadığı sürece hiç Soukaku'ya falan girmiyorum. Böylelikle çok rahat oluyor her şey. Ya E'ye bastım yanlışlıkla. Neyse artık.
火だらけですよ。
Yine E'ye bastım. Gerçi yok, E'ye basmadım bu sefer, tamam. Bu sefer doğru basmıştım ama o da bir işe yaramıyor tabi.
じゃあね。面倒。押し流されろ。や邪魔しないで。バイバイ。
Verimli. Galiba bu kadardı bu. Hiç belli olmaz ama. Hiç hiç belli olmaz gerçekten. Sanki normalden birazcık daha uzadı yüklemesi. Yani normalden daha uzarsa yeniden giriyoruz savaşa çünkü. Alamadım be üçünü.
やじゃあね。やバイバイ。
Ne oldu? Biri ölmedi mi? Ha, buradaymış.
回避して。やじゃあね。
Tornado.
離れてよ。えい。邪魔しないで。はあ。火だらけですわ。
Ne yapıyoruz?
そりゃ。や。バイバイ。止めてごらんな。邪魔しないで。もらい。おかえりなさいませ、ご主人様。
Goshujin Sama
や。
çok iyi söylüyor ya bu arada. Harbi o çok iyi söylüyor. Ben niye taklit ediyorsam ya boşu boşuna.
了解。
Siz de onun söylemesini dinleyin yani.
離れてよ。やあ。それ。お悩みお悩み飛んでけ。目が汚れる。どけ。
Ne oluyor yine? Rastgele bir noktada bir şeyler çıkıyor hep. Tamam hadi aç de. Güzel. Böylelikle ilk görev bitmiş oldu. Bu biraz uzun bir görevmiş ama. 8 dakika. Normalde yan görevler 8 dakika falan sürmez yani, zor. Yüklenmiyor da şu. Donduk böyle. Tamam, güzel. Böylelikle birinci bitti mi? Yok, daha konuşuyoruz birileriyle. Burada da birileri varmış. Tamam, neyse. Hemen şuraya gidelim. Bu görevi verelim. Sonra gelelim. İçeridekini de yapalım. Dışarıda da var daha. Oh, güzel. Ne kadar çok görev o kadar iyi. 36 levele ulaşmam lazım çünkü dediğim gibi. Bu arada boşu boşuna fazla konuştuk. Lan bura değil ki bura. Lanet olsun sana ya.
Yani noodle dükkanından gönderseydin çok daha kısaydı yani mesafe. Selam gençler. Siz biraz ayısınız sanki. Çok kötü bir espriydi be. Ya espri değildi ama yani çok kötüydü ya. Niye ki yani? Evet onlar ayı yani. Şaşırmalı mıyız yani buna? Kaçınç. Ve böylelikle bu görevi bitirdik. Şimdi içeride vardı bir tane, onu yapacağım. Ama o sabahtı. Merhaba Ellen. Ellen burada ne yapıyor ya? Etrafta farklı görev var mı diye de bir baktım da yok galiba. Şu içeridekine bir bakalım. Şimdi selamlar. Hemen bakalım. Beklenmedik bir misafir. Hadi bakalım. Selamlar öncelikle. Ya buralarda trust eventler falan da varmış ya. Onları da aslında bir yapmak lazım. Gördüğümüz yerde konuşacağız yani, yanlış anlamadıysam. Çok büyük bir özelliği yok bunların. O trust eventlerin. Onları yaptıktan sonra ne oluyor bilmiyorum ama. Nereye gidiyoruz? Counter'a gidelim. Benim bunların hepsinin işte rehberini yapmam lazım da. Bakalım, bakalım. Selamlar.
Böylelikle bu görev de bitti. Bakalım. Aynen bu görev de bitti. Şimdi farklı bölgelere gideceğim. Yani bu farklı bölgelerden birisi tabii ki de inşaat alanı. İnşaat alanı neredeydi? Scout Outpost muydu? Yo. Şu muydu ya? Hangisiydi ki? Ha bu. Yo bu değil. Şuydu ya. Aynen buydu. Bir gidelim buraya. Burada daha görevler olması lazım. Aynen öyle. Bir tane burada var. Başka yok mu? Sadece bir tane mi be? Pekala. Bakalım bu neymiş? Yüce güvenlik kaskı. Ya yine unuttum seçmeyi. Hadi bakalım. Yüce güvenlik kaskı neymiş acaba? Ya sizi hepiniz niye yatıyorsunuz acaba? Bu nasıl bir inşaat? Bu inşaat nasıl bitecek ha? Yoksa siz çalışmazsanız? Böyle olmaz. Bu verimli değil. Galiba bulduk hangisi olduğunu. Ulan görev bu kadar mıydı gerçekten? Neyse, bir sonraki görev daha açıkta en azından. Onu yapalım. Bakalım bu neymiş. Hadi bakalım. Bunu Star Trek'te ne diyor? İnternette Checking Nevin Hollow diye bir şey varmış. Açalım. Ben gidebilirim dedim. Okey dediler. Gidelim o halde. Ver abi bakalım.
Bu arada belli saatlerde belli yerlerde de görevler olabiliyor. Bu oyunda böyle bir sistem var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bir yerde öğle vakti görev varken sabah vakti görev olmayabiliyor. Ya da akşam vakti görev olmayabiliyor. Bizim burada amacımız ne tam olarak? Gittikçe artıyor çünkü bu sayı. Yok, yeterli dedi. Bu kadarmış sadece. Ulan görev bu kadar mıydı? Lanet olsun, ben daha uzun bir şey bekliyordum. Böyle olmaz, böyle olmaz. Bu verimli değil. Daha 15 dakika oldu yani ben. Gerçi bence verimli de sayılabilir aslında şimdi. Bilemiyorum. Her şey olabilir. Neyse. Interlude içindeymiş bu. Şimdi gece oldu. Yatalım abi bir. Bunun üzerine ben birazcık yan görev avına çıkacağım o zaman. Yan görev bulduğum bir noktada devam edeceğim burada. Bir dakika be, bu görev bitmemiş ki zaten. Daha devamı varmış. Nerede? Şurada maintenance area'ya yeniden git diyor. Gidelim. Burada yeni bir görev daha çıktı. Bu arada daha başka şeyler de vardı, doğru. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi şuradaki göreve gidelim. Hadi bakalım bu neymiş? Abi bir tane daha görev çıktı. Bro-to-Bro Communication da güzel isimmiş ya. Agalarla iletişim gibi çevrilebilir bence. Ya bu arada ara boyunca buna güldüm ya. <laughs> Lanet olsun gerçekten. Agalarla iletişim nedir be? Şimdi buranın mı fotoğrafını çekelim şöyle dümdüz. Yapamadım. Ya yine yapamadım. Şöyle. Heh. Herhangi bir şekilde hedef görüldü demiyor. Seni mi çekmem lazım acaba? Ya da şöyle.
Bir çekelim rastgele fotoğrafı. Belki işe yarar. Bakalım. Ha, cool car diyormuş be. Car'ı görmedim. Nerede var ki araba? Ha, burada araba var. Uuu, very cool. Yine fotoğraf çekemiyorum. Şu arkadaki bence daha coolmuş ama neyse. Pembe pembe. Nerede? Ha, bir sonraki günü falan mı bekleyeceğiz acaba? Aynen, Anton'a göndermiş diyor. Umarım ki bilmem ne bilmem ne yaparmış. O zaman tamam. Şurada bir iki şey vardı. Onları yapalım o halde. Şimdi burada all değil de help request info'lara bir gel. Şurada mesela iki tane commission var. Bu iki commission'ı alalım. Bu bir. Bu iki. Yani artık yapacak bir şey yok. Aslında tek tek gitsem daha iyiydi ama neyse. Şurada hemen her şeyin köşe taşı göreviyle başlayalım. Şunla. Devam edelim. Bu Anton zaten ileride mesaj atacak bize. Biz buradan savaşa girelim yeniden. Daha 3. bölgeye bu arada hiç girmedik be. Aha, Anton mesaj attı bile. Tamam, o zaman bu göreve daha başlamadık sayıyorum zaten. Yazmadım. Ben şuradan bu görevi bitireyim öncelikle. Daha sonra oraya gelirim. Tamamdır. Hemen yeniden gel. Bro to bro bitti. Tamam. Şimdi hemen şöyle gelirim. Yeniden buradan başlayacağım çünkü. Şimdi işte devam edelim. Bunu az önce notification'dan aldım. Eğer ki direkt buradan başladıysanız diye videonun burasından başlamış olabilirsiniz. Hemen şuradan devam edeceğiz şimdi. Gönder abi bunu da. Rastgele bir noktada başlatıyorum ve çok az zaman kaldığını umuyorum sadece. Geç mi kaldım? Ulan evet, geç kalmış olabilirim bu görev çünkü yıllar önce başlamıştı. Ama ben az önce kabul ettim yani görevi. Başkaları istemedi diye benim suçum değil açıkçası.
私が行く。
やあ。
逃がしませんわ。お別れ。行きなさい。
口角と遊んでくれるの？やあ。
ここですわ。
任せて。
Ya bir öl be. Ne uğraştırdın gerçekten bizi. Saçma sapan bir meseleden.
えい、回避して。
ここが弱いの？
じゃあね。
Memnun oldun mu ha? Gittim dövdüm geldim hadi. Sıradakine daha fazlası var diyor. Peki dikkat ederim. Bir de git şu tarafa bak dedi.
あら。いってらっしゃい。
はあ、お帰りなさいませ、ご主人様。
Az kalsın yine söyleyecektim ama yok, yeterli.
私が何
Artık kendisi söylesin.
はい、喜んで。
Çünkü güzel söylüyor. Gerçekten güzel söylüyor. Congratulations. Ne güzel. Bu görev de bitti. Gayet iyi. Şimdi rahatlama anı görevini yapacağız. Hadi bakalım. Bunu da az önce o internetten almıştım. İnternetteki muhabbetler sırasında burada çıkmıştı. Hadi bakalım. Bu arada süre 24 dakika. Tamam, kabul edilebilir. Devam edelim buradan. Bu arada sözlerimin tam ortasında kaydı durdurmasam daha iyi olacak da. Neyse. Artık bir noktada alışkanlık yaptım. Yani cümlemi devam ettiriyorum geri kalan yerde.
Tamam, yakalamamız gerekiyormuş. Ama hızlı gitmen lazım ya. Ben o kadar seçmiştim. Hızlı gidemedi de. Ne güzel. Kaçtı sonunda. Belki savaş gelir diye bir emin olmak istedim. Oh, her yer bilinmiyor. Ne güzel. Şimdi şurada 3 yer var. Orayı kullanacağım da dur. Şurada 4 yer var. Burada bu arada bir yere sıkıştırmam lazım onu. Öyle bir mantığı var bunun. Yani sıkıştırması da çok zor değilmiş aslında düşününce. İşte böyle, işte böyle. Hemen kaçtı o da oraya. Dolandırıcılık be ama. Çok yanlış yaptım onu. Güzel. Anlaşılan önce ikisini de almamız gerekiyor. Yaparız. Şimdi şunları da alalım da.
Şurada yaparsak daha fazlasını elde ederiz. Aynı durum diğer yerde de geçerliydi oysa ki. Güzel. Tamam, üçü de arda ardaymış. Ulan adamları niye yakaladın köpek? Yani neyse. Son savaş. Son savaş değilmiş, direkt bitti be. Doğru, bu keşif göreviydi zaten. Keşif görevlerinde öyle şeyler olmuyordu çok. Doğru dedin sen onu. Bu arada 30 dakika oldu. 29 oldu ama 30. Neredeyse 30. Ki 30 sayarım yani ben bunu. Zaten uyuyacağım şimdi falan filan. Şurada bak ekstra görevler falan var. Onları da alalım da. Ya da yarın alırız. Yani bir sonraki bölümde. Önce bir dinlenelim şurada. O da uyuyor arkada. Güzel. Şimdi bir dakika, bir şey merak ettim. 4000 yani güzel, tamam. 4000 kalmış. Ama neyse, böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. 30 dakika olsun diye bekliyorum bu arada.